Ne kadar da eski bir yer. Sanırım evi burası. Ne oldu yavrum? Birine mi baktın? Dur kız, bir bakayım sana. Kız? Sen yoksa havucum musun benim? Kız seni ne özledim. Anneanne yavaş yavaş. Kız gel içeri, niye orada bekliyorsun? Gel içeri gel. Kız gel, çekinme. Ne diyorsun? Gel gel. Kız Bambi. Bak kim geldi. Kim geldi anne? Canım hoş geldin. Teyze teyze iyi misin? İyiyim canım. Annen nerede, gelmedi mi? Yok, onların otobüsü ertelendi de onlar birkaç gün sonra gelecekler. Evet. Ne kadar güzel, sen erken gelmişsin. Dur ben senin eşyalarını alayım. Teyze hiç gerek yok valla. Hiç gerek yok teyze. İstersen odana yerleştireyim ben. İşte anneanneciğim ne yapıyorsun? Ay yavrum vallahi bazen böyle çok uykum geliyor. Ama neyse. Yavrum aç mısın? Bak burada var. Anneanne evin ne kadar da otentikmiş. Güzel yani. Tam bir anneanne evi. Başımda iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? İyi iyi. Senin turtanı da çok özledim zaten. Yavrum gel birlikte turta yiyelim. Yavrum neler yapıyorsun ya ben yokken? Vallahi ben burada çok rahatım. Kız siz de bir taşındınız gelmek bilmediniz ha. Vallahi ben seni en son 2 sene önce gördüm. Kız taşınmasaydınız ne iyiydi ya, değil mi? Evet anneanneciğim çok iyiydi. Vallahi en sevdiğim turtadan yapmışsın. Ellerine sağlık vallahi anneanneciğim, harikasın. Anne ben televizyon izliyorum. Kızım git izle. Bak ne güzel teyzen kaldı. Siz annenle niye kalmadınız? Teyzem sana yardım etmek için kaldı ama neyse. Ben doydum anneciğim. Aa! Yavrum iyi misin? Valla bizim zamanımızda çocuklar yere düştüğünde her zaman yetişebiliyordum ben. Artık yetişemiyorum, şu bacaklara bak, yaşlandım. Gitme. Anneanneciğim benim odam ne tarafta? Yavrum teyzen sana göstersin. Ben buraları toplayacağım.
Teyze. Gel hadi odana gidelim o zaman. İşte odan burası. Ne kadar tatlı. Aa, teddy bear. Teddy bear'lere bayılırım. Çok tatlılar. Sandalyeler falan. Çok tatlı. Burası yatağın mı? Bekle, havalar çok soğuk oluyor. Sana örtülerini getireyim. Buyur. Uyku vakti geldiğinde yatabilirsin. İyi işe ihtiyacın olursa söylersin canım. Tamam teyze. Ha? Hapçı! Kim hapşurdu? Neyse, yine hapşurmuşumdur. Az kalsın yakalıyordum. Aynen öyle yavrum. Sonra ben de dedim ki madem sen yiyorsun, neden bana soruyorsun? Ha, çok komik. Vallahi baya. Ne diyorsun sen? Dedim. O da ne diyorsun be dedi. Yani çok komik. Anneni hadi artık yatalım, herkesin uykusu geldi. Annenler yarın ya da öbürsü gün gelirler değil mi? Gelirler. Vallahi hepsi uyuyakaldı. Şaka şaka yaptık, gel anne. İyi geceler tatlım, bir şey olursa söyle. Tamam teyze. Ben de odama gideyim. <sighs> Çok yoruldum. Of, teyzem yastıklar şuradaki dolapta dedi. Burada. Ne kadar da yumuşacık bir yastık. Anneannemin örgüleri hep güzel oluyor zaten. Allah düştüm. Ne kadar da sakarım. Amma horluyor be. Ben burada ne yapacağım? Beni bir öğrensin yanarım zaten. Ha? Bismillah. Ne oluyor? Bu sefer ben değildim. Arkadaşlar gerçekten ben değildim. Neyse çok uykum var. Of, neden buralar bu kadar tozlu? Ya Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim ya. Allah.
Şu yan evde yaşayan komşu çocuğu mu acaba ya? Yarın sabah öğrenirim. Acaba ondan yardım istesem mi? Ya da yok, istemeyeyim ya. Şimdi belki o da şey çıkar. Sabah olunca. Kız kalk. Hadi yemek yiyeceğiz. Kalktım anneanneciğim, kalktım. Kız gece senin odanda bir sesler geliyordu ya. Ne oldu, iyi mi? İyiyim anneanneciğim, iyiyim. Gel kahvaltı hazırladım, gel sen de. Gel. Acaba arkadaş olsaydık bana da birazcık kahvaltı getirir miydi? Kız ne oldu sana? Hastasın ya. Anneannen yedi, gel biz birlikte yiyeceğiz. Hemen getiriyorum, yumurta hazır. Isıtmıştım. Tamamdır. Bak sana en sevdiğinden yaptım. Çiçekli yumurta. Ya teyze bunları yapmayın. Nasıl yapıyorsun ya gerçekten? Sen bence aşçı olmalıydın. <laughs> Nereye gidiyorsun? Teyze sen neden yemiyorsun? Ben de yedim canım. Biz pazara gideceğiz şimdi. Sen yemeğini ye. Sonra evde takıl. Biz yarım saate falan geliriz. Birkaç tane havuç, domates falan filan alacağız işte. Tamamdır. O zaman güle güle. Bay bay. Gel anne gidelim. Alışveriş sepetini aldın mı? Aldım. Vallahi bunun tadı bak. Ne kadar lezzetli. Evde kimse yok galiba. O iyi birine benziyor. Belki ona bu kristalin şeyini açık. Merhaba. Ah! Bismillah. Ah! Dur, evi yıktın. Ben o kadar kötü biri değilim. Allah. Allah'ım kalp krizi. Allah'ım kalp krizi geçir. Allah. Derin nefes al. Sadece hayal görüyorsun. Sadece hayal görüyorsun. Çok üzgünüm ama bu bir hayal değil. Çığlık atmam bitti mi? Birazcık daha var, dur. Tamam, bitti.
Pekala, asıl şeyi konuşma vakti geldi. Ne istiyorsun? Bak para, para, para veririm. Veririm bak, para veririm bak. Harçlıklarını. Ne oluyor? Sen kimsin ve neden oyuncak ayısın? Neden konuşuyorsun? Neden elinde kırmızı bir şey, kırmızımsı bir şey var? Öncelikle ben bir oyuncak ayı değilim. Sadece oyuncak ayının içindeki bir ruhum. Yani oyuncak ayılar diyarında yaşıyorduk önceden. Ama yani böyle herkes oyuncak ayıydı. Kimse miniş değildi. Orada öyle oyuncak ayılar vardı, ruhlar vardı. Çok güzel bir yerdi. Sonra bir gün tabii ki hikayenin anlatmadığım kısmı herkesin evinde bir adet bundan vardı. Çünkü bu zaman seyahatlerini ve normal şekildeki seyahatleri, yani farklı evrene geçişleri. Bu normal mi? Yapabiliyordu. Sözümü kesme. Ben de bu evrende sıkışıp kaldım. Gidersene o zaman, elinde taşın var. Niye benimle uğraşıyorsun? İşte sen de burada yardım edeceksin. Ben buradan gidemiyorum çünkü birileri taşımı alıp kırdı. Ya yeni bir taş bulacağım ya da yeni bir yol bulacağım. Ya da ne? Sonsuza kadar burada kalacağım ve bütün gece boyunca hapşuracağım. Hayır. Hayır. Olmaz. Sonsuza kadar burada kalamazsın. İkinci olarak da bütün gece hapşuramazsın. Sana yardım edersem beni korkutmayı bırakacak mısın? Evet. Tamamdır. Sana yardım edeceğim ama önce buraları toplamamız lazım. O kolay iş. İşte bitti. Wow. Gerçekten her yeri toparlayabildim. Madem bu kadar gücün var, neden seyahat etmiyorsun? Bu taşlar dışında başka, yani bu taşlar daha sadece o kadar büyük bir güç var. Bunun dışında küçük güçler tabii ki hepimizde var. Bu küçük mü? Ne oluyor? Ne oluyor dedim sana. Geldiler. Kimler? Açıklayacak zaman yok. Çabuk saklanmalıyız. Ne? Kim geldi? Nereye saklanacağız? Devamı Part 2'de.